Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. REFİK ERDURAN. Canavar Cafer ayı masalını severdi. Şi vakti Karayar Köprüsü'nden bahçemdeki ayıyı görmeye gelirdi. Bir gün Ramiz ile Jülide bahçeye el ele geldiler. Ayılar korkunçlar. Domuz daha sevimli dediler. Cafer onlara, er oyunu bu. Eşek dağın sevdalısı, ben de ayıların dedi. Jülide, öyle diyorsun da dünyayı kadınlar kurtaracak unutma. O zaman yemenimin uçlarını bağlar, halay çekerim dedi. Cafer Cengiz Han'ın bisikleti ile kavşaktan geçen deliye nereye diye seslenir. Deli gülerek turp suyu ve bir kilo namus almaya der. Cafer anlamak için açıl kafam açıl deyip tek bildiği yağmur duasını okur. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.